Geçmiş olsun arkadaşlar.
Sağ olasın komutan.
Merhaba. Hele bir deyin bakalım arkadaşlar. Nedir mesele?
Vallahi komutan, neyin nasıl anlatak? Bu acıyı, utancı nasıl izah ederiz bilmiyorum. Tetiği çeken Şiyar'dır ama suçun büyüğü bizimdir. Çünkü ona mukayyet olamadık komutan, olamadık.
Peki Davut Efendi, sizleri bilirim. Kanuna, devlete saygılı, namuslu, dürüst insanlarsınız. Şimdi deyin bakalım, nerededir bu Şiyar?
Bilmiyorum komutan.
Sen biliyor musun? Nereye gidebilir bir fikrin yok mu?
Ben de bilmiyorum komutan.
Bakın arkadaşlar, açık konuşacağım. Eğer biliyor da söylemiyorsanız yanlış yaparsınız. Bunun vebali ağırdır. Gelin bize yardımcı olun. Şimdi tekrar soruyorum. Nerede bu çocuk?
Yemin olsun ki bilsem kendi ellerimle teslim ederim sana komutan.
Öyle olsun bakalım. Yalnız ortalıktan kaybolmayın. Tekrar konuşacağız sizinle.
Sabri, git o iti neredeyse bul getir.
Vay Abbas abi. Hoş geldin Abbas abi.
Hoş bulduk oğlum.
Şöyle buyur abi. Abi ne içersin?
Sağ olasın Mahmut. Bir şey içecek halimiz yoktur.
Hayırdır abi?
Şiyar elini kana buladı.
Nasıl yani?
Başımız büyük beladadır. Nereye baktımsa Şiyar'ı bulamadım. Seni aradı mı? Bir şey biliyorsan Allah'ın aşkına söyle Mahmut.
Yok vallahi abi bir şey bildiğim yoktur. Aramadı beni.
Bak Mahmut, bu iş ölüm kalım meselesidir. Olur da seni ararsa ya da buraya gelirse hemen bana haber et. Jandarmadan önce oğlumu bulmam lazım Mahmut.
Başım gözüm üstüne Sabri abi.
Hadi.
Allah'a emanet olasın oğlum.
Sen de Sabri abi sağ olasın.